Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün yine bir peyzaj mimarlığı videosuyla karşınızdayım. Bugünkü videoyu açma sebebim arkadaşlar, size birkaç tane kalem önerisinde bulunacağım. Uygun fiyatlı marker çeşitlerinden bahsedeceğim. Daha önce markerlara dair bir videom vardı. Onda çoğunlukla keçeli kalem ve kullanabileceğiniz kuru kalem çeşitlerini göstermiştim. Bugün ise size farklı bir şekilde farklı bir keçeli kalem. Aslında keçeli kalem değil bu. Yani hocamız da önermişti. Perspektif hocamız bunları kullanabileceğimizi söylemişti. Uygun fiyatlı arkadaşlar. Marka fiyatlarına göre çok çok uygun fiyatları var. O yüzden size bugün bunları göstermek istedim. 12 tane çeşit var arkadaşlar. 12 tane rengi var. Şu şekilde göstereceğim. Biliyorum benim lanet kameramdan kaynaklı olarak göremiyorsunuz çoğunlukla. Ama şöyle renkleri gösterebilirim. Böyle çok canlı, çok tatlı renkleri var. Genelde perspektifte veya başka proje çizimlerinde böyle mesela şu pembe renk kullanılmayabiliyor. Ama olsun. Yine uygun fiyatlı olduğu için ve hem uygun fiyatlı hem de güzel kullanabileceğiniz birkaç rengi var. Mesela yeşilin 3 tonu var. 3 ton yeşil, ne istiyorsunuz daha? Bir tane kahverengimiz var. Başka 2 tane mavimiz var. Şunları hemen çıkartayım arkadaşlar aradan. Çoğunlukla kullandığımız bu renkler arkadaşlar. Ben kırmızıyı da seviyorum mesela. Kırmızıyı sevmemin sebebi arkadaşlar birkaç tane özellikle kaya bahçesinde kullanılan birkaç bitki çeşidi var. Kırmızı renkteki işte nedir? Kadın tuzluğu diyeceğim. Berberis thunbergii <laughs> varyeti bilmem ne. Bayağı uzun ismi olan bir bitki türü var. O mesela kırmızı renkte. Hatta kırmızı da değil, bordo diyebiliriz. İsterseniz o yüzden bu iki rengi de karıştırıp güzel bir ton elde edebilirsiniz. Kaya bahçelerinde çok tatlı duruyor aslında. Görsel olarak da çok şirin durabiliyor. Ama şu pembeyle sarıya nasıl bir çözüm bulabilir bilmiyorum. Yapamadım yani. Çok denedim ama olmadı. Belki bir oyun alanı oluşturduğunuzda sarı ve pembeyi kullanabilirsiniz. Çok cırtlak durmamak kaydıyla. Dedim ki bunları kaya bahçesinde kullanabiliyorsunuz bitki çeşitlendirmesinde, ama bunun haricinde bu renkleri kullanabiliyorsunuz. Arkadaşlar burada 6 tane renk var. Yani 10 tane renk varmış toplamda. 6 tane renk var. 6'sını kullanıyorsunuz. Gerisini kullanamıyorsunuz. Kullanamıyorsunuz dediğimde normal not yazmaya da kullanabilirsiniz veya başka bir yere boyamaya da kullanabilirsiniz. Öyle. Arkadaşlar bu kalemler benim hoşuma gitti. Gerçekten hoşuma gitti. Çünkü dağılması çok rahat. Keçeli kalem gibi değil. Bir çizdiğinizde mesela ikinci çizginizle arasında bir iz, bir leke oluşmuyor. Zaten boyama, bol bol boyama yapanlar şu anda beni çok rahat anlamıştır. Yani çizdiğiniz, boyadığınız yer çirkin durmuyor ki bazen o kadar çirkin duruyor ki nasıl güzel bir şey çizmiş olsanız dahi sonunda gerçekten kötü bir görüntü oluşuyor. O yüzden ne yapıyoruz?
Bu tarz kalemler kullanıyoruz ki çok güzel çizimlerimiz olsun. Yani güzel çizimlerimiz kötü olmasın. Hocalarımızdan laf yemeyelim. Arkadaşlar görüyorsunuz. Evet görüyorsunuz. <laughs> İnanıyorum görüyorsunuz. Şöyle renklerini de göstereyim tekrardan. Ya bu hocamızdan onaylı olduğu için bunu size gösterebiliyorum arkadaşlar. Çünkü ben video çektikten sonra hocam şey demişti. Asla kullanmayın, asla istemiyorum keçeli kalem kullanmanızı falan diye azarlamıştı bize. O yüzden böyle bir video da çekeyim istedim. Hocam onaylı. <laughs> Hocam onaylı bu kalemle. Arkadaşlar kalemin ismi Sharpie. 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 Zaten bunu aşağıya ekleyeceğim arkadaşlar. Trendyol'da bulabiliyorsunuz. Onlu şekilde satılıyor. Benim aldığım tek sıkıntısı aldığım kalemi açabilirsem göstereceğim. Ucu çok ince. Uçları o kadar ince ki. Yani 10 saat sürüyor boyama yapmanız arkadaşlar. Kocaman bir alan hayal edin ve orayı yeşile boyamanız gerektiğini hayal edin. Böyle oturuyorsun, çiziyorsun, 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 bitmiyor. O yüzden ne yapıyoruz? Bunların kalın uçlu olanları var arkadaşlar. Zaten keşke kutusunu atmasaydım da size gösterseydim. Şu uç kısmını gösteren bir görsel var yan tarafında hemen. İnternette bakarken ona dikkat edin. Ben o kalın olanını yüklemek istiyorum ki yani direkt o linkten almak isteyenleriniz varsa bir sıkıntı yaşamadan, yani benim gibi mağdur olmadan alabilsin diye o kalemleri. Dediğim gibi arkadaşlar eğer tek tek de alabiliyorsunuz hani, ama bizim kullandığımız renkler genelde bu renkler. Kahvenin başka bir tonunu alabilirsiniz. Mesela tek almak istiyorsanız kahvenin biraz daha açık taba tonunu alabilirsiniz. O da çok güzel oluyor. Özellikle teras alanları boyarken bu çok koyu kalabiliyor. O rengi kullanırsanız daha güzel olur sizin için. Bunun haricinde hemen şu kalemciyi de göstereyim. Bu kalemin diğer kalemlerden farkı pahalı olması. Bu kalem kuru kalır olarak geçiyor arkadaşlar. Ama tabii ki de kuru kalır değil. Yani böyle çakma kuru kalır gibi bir şey bu. Ama yine de kokusu ne kadar iğrenç de olsa, ki bütün kalemlerin kokusu iğrenç maalesef ki, şunların da kokusu çok muhteşem değil. Onu bilerek alın. Hani tinerle boya yapsanız daha mantıklı. O kadar kötü kokuyorlar. Kuru kalır arkadaşlar. Bu kalemi ben siyahını aslında gri sipariş etmek istemiştim ama sanırım numarası farklı gelmiş. Gri yazıyor üzerinde ama siyah bir kalem. Asla siyah almayın. Bunu da altını çizerek söyleyeyim hemen. Arkadaşlar siyah almayın. Çünkü siyah hiçbir yerde kullanamıyorsunuz. Siyah bir teknik resim Teknik resimde kullanılan bir boya şekli. Siyah dediğimiz kalem. Zaten bizim işte rapidolarımız siyah kalem, bütün kalemlerimiz siyah. O yüzden siyah kullanmayın. Gri alabilirsiniz. Gri'nin tonlarına da dikkat edin lütfen. Mesela W11'miş bu. W11 olmasına rağmen göremiyorsunuz. Neyse ben ismini söyleyeyim. W11 olmasına rağmen bayağı simsiyah yazıyor. Bunu hemen göstereyim size şurada. Bakın. Bakın. Bildiğin simsiyah. Simsiyah. Ve üzerinde gri yazıyor. O yüzden dikkat edin. Yani gri ve gri tonlarını alacaksınız. Bir hocanıza danışabilirsiniz hangi renklerin gri olduğunu. Veya ben gri sipariş edeceğim, kalem siparişi vereceğim. Eğer onlar güzel çıkarsa onlardan da size söylerim hangi renklerin güzel gri olduğunu. Arkadaşlar bu kalemi alabilirsiniz. 10 TL'ydi sanırım. 10 ya da 11 TL'ydi. Bu da Trendyol'da var. Bunun farklı iki ucu var arkadaşlar. Biri şöyle. Bildiğin keçeli kalem ucu gibi. Çarpı şeklinde. Bu rahat şu şekilde boyamanızı sağlıyor. Geniş alanları boyamanızı. Şurada bahsettiğim şey zaten ince alanları boyamanızı sağlıyor. Genellikle bu kalemi ne de kullanıyorum ben? Hani boşa gitmedi almam. Mesela proje çizerken bir bina mı diktiniz? Oluşturduğunuz konutun etrafında bir o konutun duvarını oluşturan bir işte yarım santim farklı bir çizgi daha oluşturulması gerekiyor. Etrafındaki orada bir konut olduğunu gösterebilirsiniz. Onu çizmede kullanıyorum mesela. Kalın bir çizgi oluşturması gerekiyor veya projemin en dış kısmında, yani bütün alandan ayıran o kısımda bunu kullanabiliyorum. Güzel siyah bir çizgi oluşturuyor. Bunun da tek sıkıntısı arkadaşlar Rapido gibi çok akıyor. Özellikle cetvelle bir şey çizdiğinizde eğer düzgün bir şekilde kaldırmazsanız olduğu gibi diğer tarafa çıkartıyor bütün boyayı. O yüzden kötü olabiliyor ama bir yeri boyarken rahat bir şekilde boyuyorsunuz. O yüzden bunu alabilirsiniz. Çizimlerinizin etrafını, yani o dış çerçeveyi oluşturabilmek adına güzel bir örnek olur sizin için. Ama yani bunu almanıza gerek yok illa dışını çizeceğim diye. Rapido'da alabiliyorsunuz. 07-08 Rapido'larda gayet kullanışlı. Öyle. Dediğim gibi aşağıya ekleyeceğim bu kalemleri, örneklerini, farklı marka çeşitlerini de eklerim bakabilmeniz açısından. Öyle. Proje hakkında biraz konuşalım. Hemen kapatmayın videoyu. Proje hakkında bir sıkıntınız var mı? İşte proje çizerken mesela nelere dikkat ediliyor gibi bir soru hiç gelmedi bana ama keşke gelseydi. Keşke gelseydi de yardımcı olabilseydim.
Hemen geldim, sizdeyim. Şimdi arkadaşlar bir projeyi çizerken en basitiyle bir projede neler olması gerekiyor bunları bilmemiz gerekiyor. Proje 1 için konuşuyorum çünkü genelde proje 1'de zorlanıyor insanlar. Bizim proje 1 konumuz villa. Villa bahçesi projesiydi. Villa bahçesi deyince öğrenciler tamamen villayı atıyor bir kenara. İşte bahçe tasarlamam gerekiyor, muhteşem bir bahçem olmalı gibi bir düşünceye giriyor. Ama ne yapıyoruz? Önce villamızı oluşturuyoruz. Güzel bir villa projesi buluyoruz. Onu güzelce konumlandırıyoruz alana. Bunlarda alan analizi diye bir kavram var mesela. Alan projeyi oluşturmadan önce öncelikle bir alan analizi oluşturmanız gerekiyor. Bu da nedir işte? Güneş hangi yönden geliyor veya rüzgar hangi yönden geliyor? Kuzey işareti nerededir? Başka İşte mesela oluşturacağınız bina size illaki bir arazi verilmesi gerekiyor ve bu araziye size bilgileri veriliyor. İşte kaç kat giriyor mesela o araziye? 3 kat mı giriyor, 4 kat mı giriyor? Ona göre mesela Antalya bölgesindeyseniz eğer denizi görmesi sizin için büyük bir avantaj. Çünkü gerçekten yani bir manzara oluşturabiliyorsunuz bu sayede. Oluşturduğunuz 3-4 katla bir bakıyorsunuz ki manzarayı görebilen daha kapsamlı, daha güzel bir alan oluşturmuş oluyorsunuz. Mesela direkt kendiniz gibi düşünün arkadaşlar. Siz bir proje oluşturmak istiyorsunuz, bir alan oluşturmak istiyorsunuz. Bu alanda sizin bir villanız olsaydı eğer manzarayı görmek ister miydiniz? Tabii ki de Antalya gibi bir yerde yaşıyorsam, öyle güzel manzaraya sahip bir şehirde yaşıyorsam tabii ki de ben bir deniz manzarası isterdim evimde. Deniz manzarası istiyorsanız o evin oranına göre işte 3 katlı olur, 4 katlı olur, belki 2 katlı olur ama daha yüksek bir ev olur. Bu şekilde manzarayı görebilirsiniz. Ne bileyim işte güzel bir teras yaparsınız, güzel bir veranda yaparsınız. Bu sayede hem güzel bir şekilde manzarayı görebilirsiniz hem de Antalya gibi güzel bir şehirde hani hava sıcaklığı çok güzel, dışarıda oturmaya çok müsait bir iklime sahip bir alandan bahsettiğimiz için, bir şehirden bahsettiğimiz için dışarı alanları daha fazla yapabilirsiniz. Oturma alanları yapabilirsiniz veya ateş çukuru dediğimiz alev çukuru mu? Ateş çukuru deniyor sanırım. Bu bahsettiğim şey de arkadaşlar küçük bir şömine oluşturuluyor aslında. Yuvarlak bir alan içerisinde oluşturup etrafında da bir oturma alanı oluşturuluyor. Bu şekilde hem dışarıda güzel bir şekilde işte sohbet etmek isteyenler olabilir veya bir eğitmense mesela sizin ev sahibiniz, sizin o tasarladığınız yerin sahibi. O zaman belki bir eğitmendir ve o alanda bir ders vermek istiyordur. Bunu da sağlayabilirsiniz. Veya bir heykeltıraştır. Orada bir sergi oluşturmak istiyordur evinin bahçesinde. Bunu da tasarlayabilirsiniz.
Bunun için de öncelikle alan analizini yaptıktan sonra bir müşteri profili oluşturmanız isteniyor. Bu müşteri profilinde siz işte nedir? Eğitmendir veya ev hanımıdır veya işte yalnızca gençtir. Nedir işte? Peyzaj mimarlığı 3. sınıf okuyan bir öğrenci olsun. Veya ne olsun işte bir peyzaj mimarı olsun, bir mimar olsun, bir avukat olsun. Ne bileyim belki hiçbir iş olmayan yalnızca bir ev hanımı olabilir. Yalnız yaşayan biri olabilir. Bir birey olabilir. Bunları siz kendi düşüncenize göre, oluşturacağınız alana göre, oluşturacağınız bahçeye göre bir müşteri profili oluşturmanız isteniyor. Bu müşteri profilinde yeterince hayalperest olabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani illaki işte ne olsun, sadece oyun alanı olsun, sadece havuzum olsun, sadece parkım olsun diye düşünmeyin. Bayağı geniş, güzel güzel düşünebiliyorsunuz bu konuda. Nedir? Muhteşem şeyler yapabiliyorsunuz, muhteşem şeyler çıkarabiliyorsunuz ortaya. Hayal gücünüze güvenin arkadaşlar bu tarz durumlarda. Hayal gücünüze göre inanıyorsanız eğer onu güzel bir şekilde çıkarabileceğinize, o zaman oturun çizin. Bunun haricinde ne söyleyebilirim? Klasik olarak bir şeydir, bahçe profili vardır arkadaşlar. İşte nedir? Oyun alanıdır, bir havuzunuz, bir terasınız illaki olur. Ve genellikle Akdeniz'de okuyorsanız, bu da benden bir size tüyo olsun. Reyhan Hoca'dan, Tülay Hoca'dan ders alıyorsanız diye söylüyorum. Zaten Ahmet Hoca vermiyor şu anda dersleri. Proje bir ders alıyorsunuz. Kesinlikle teras ve havuz yapmak zorundasınız. Ve bu oluşturacağınız teras ve havuz yan yana olmalı. Hani direkt terastan çıkınca havuza girebiliyor olmanız gerekiyor. Bu onlar için önemli bir faktör. Seviyorlar böyle şeyleri. Onlar seviyorlarsa biz de onlara göre çiziyoruz. Bunun haricinde bir oyun alanı oluşturabilirsiniz. Küçük bir çocuğa sahipse bir spor alanı oluşturabiliyorsunuz. Belki bir sporcudur, bir eğitmendir. O zaman onun istediği şekilde bir spor alanı oluşturabilirsiniz. Nedir? Terapisttir mesela, psikologdur ya da psikologdur ve bir terapi alanı oluşturmak istiyordur kendine. Hem kendisi hem de danışanları için. O şekilde güzel bir alan oluşturabilirsiniz. Bir psikoloji alanı ya bir terapi alanı oluşturabilirsiniz. Terapi alanı oluştururken de çoğunlukla su ve bitki kullanılır. Farklı bitki çeşitleri ve sudan yararlanarak güzel bir terapi alanı oluşturabiliyorsunuz. Bir sera oluşturabilirsiniz. Belki bahçeyle ilgilenmeyi seven bir müşteriniz var. Ya profilde öyle bir müşteri oluşturdunuz. O zaman ona dair güzel bir sera oluşturabiliyorsunuz. Güzel bir bahçe oluşturabiliyorsunuz ki Akdeniz iklimi zaten Hem seraya hem de dışarıda ekime gayet müsait bir bölge. O yüzden sera ya da direkt ekim alanı da oluşturabilirsiniz. Gayet güzel olur, gayet de kullanışlı olur bence. Ki bence her bölge için, yani Akdeniz için belki geçerli değil kış bahçesi ama Akdeniz bölgesi haricinde her bölge için bir kış bahçesi oluşturulmalı. Yani kocaman bir alanda bir villa oluşturabiliyorsanız bunun haricinde tabii ki de bir kış bahçesi oluşturun ki yazın ve kışın rahat bir şekilde kullanıma açık olsun sizin için. Arkadaşlar buralarda öğrenebileceğiniz her şey ama her şey. Siz aklınıza gelen her şeyi çizin. Aklınıza gelen her şeyi hocalarınıza danışın ki sizi uyarsınlar. Yanlışsa yanlış olduğunu söylesinler. Doğruysa üzerine gitmenizi sağlasınlar ki ileride birisi de gerçekten işe atıldığınızda, birisi de gerçekten bir proje istediğinde, bir villa bahçesi projesi istediğinde siz neler yapıp neler yapamayacağınızı öğrenmiş bir şekilde oraya gidin. Yani 2 gün sonra mezun olduğunuzda ne yapacağını bilmeyen, ortalıkta öyle boş boş dolanan insanlardan olmayın. Bir de arkadaşlar bol bol kahve içmeye alışın. Çünkü kahve içmediğinizde direkt uyuyorsunuz. Uyuduğunuzda da hiçbir şey yetişmiyor. Ama alışırsınız. Sevin yani kahveyi. Kahve güzel bir şey. Bunun haricinde ne söyleyebilirim size projeye dair? Arkadaşlar kesinlikle girişinizi belirleyin. Yani girişinizi nasıl belirleyeceğinize dair de hocalarınıza danışın. İşte günlerce rahatsız edebilirsiniz. Sürekli kritik alabilirsiniz falan. Bunları yapabilirsiniz. Giriş aslında bir planın, bir projenin en önemli unsurlarından bir tanesi de giriş arkadaşlar. Girişiniz eğer düzgün olmazsa veya garajınız düzgün olmazsa zaten o eve rahat bir şekilde giremiyor insanlar. Düşünsene, eve güzel, rahat bir şekilde giremiyorsunuz. Misafirleriniz gelmiş, eve giremiyorlar veya garajınız o kadar küçük ki misafirleriniz araçlarının tamamını o garaja sığdıramıyor. Mesela bunları da düşünün arkadaşlar. O kadar kocaman, işte kaç metrekareyse artık oluşturacağınız alan, o alan kocaman bir villadan bahsediyoruz ve villanın garajı 2 araçlık. Mantıklı değil. 4 araçlık olur, 5 araçlık olur. Baktınız ki yeriniz yok veya istiyorsunuz ki şey olsun, yerinizin çoğu gitmesin. Hani garaja çok fazla alan bırakmak istemiyorsunuz. Garajın alanı çok olmasın. Ben daha güzel yerler yapacağım, bitkilendirme yapacağım, yeşillik yapacağım, şunu bunu yapacağım. Benim alana ihtiyacım var diyorsanız yer altında yapabilirsiniz arkadaşlar. Bir bodrum katı oluşturabilir. Bu bodrum katına araçlarınızı yerleştirebilirsiniz.
Bu şekilde güzel bir garaj modeli oluşturabiliyorsunuz. Yine Akdeniz için konuşacağım arkadaşlar. Akdeniz'de Reyhan Hoca gerçekten garaja çok önem veriyor. Özellikle üstü açık garaj yerine, çünkü Akdeniz bölgesi çok fazla yağış alan bir bölge. Yani yazın illaki bir sorun yaratmaz ancak kış döneminde eğer aracınızın üzeri açık kalırsa sizin için ciddi bir problem yaratır yağış durumunda. O yüzden ne yapıyoruz? Kapalı bir garaj, kapalı bir alan oluşturuyoruz araçlarımız için. Yani hem açık alan hem kapalı alan da oluşturabiliyorsunuz. Veya farklı bir açıdan da bakabilirsiniz arkadaşlar. Hani iki araçlık bir alan oluşturursunuz ama engelli bir birey yaşıyordur o ev içerisinde. O engelli birey için farklı bir alan oluşturabilirsiniz. Nedir işte belli bir rampa oluşturabilirsiniz. Konstrüksiyon dersinde rampaları da gördük. Eğer rampayı siz projenizde kullanırsanız emin olun size büyük bir avantaj sağlar. Çünkü hocalar farklı bir açıdan bakan öğrencilere daha çok önem veriyorlar, daha çok dikkat ediyorlar. O yüzden rampa kullanımına dikkat edebilirsiniz veya kod farkına dikkat edin arkadaşlar. Kod farkına dikkat edin ve bu kod farklarını yazın yanlarına. Yazın ki hocalar gerçekten öğrendiğiniz, gerçekten araştırıp bir şeyler öğrendiğinizi anlasın. Diğerleri gibi kopyala yapıştır yaparsınız, o zaman hiçbir anlamı olmaz. Farklı bir şeyler üreteceğiz, farklı bir şeyler yapacağız. Amaç bu. Evet, yine çok uzun oldu video. Ama olsun, projeye dair güzel şeyler anlattığımı düşünüyorum. Evet arkadaşlar, projeye dair anlatacaklarım bu kadardı. Var, illaki var. Farklı farklı çeşitleri de var. İşte neler yapabilirsiniz veya en basit bir proje nasıl çizilebilir? Onu da sizinle birlikte çizebiliriz. Eğer hiçbir şey yapamıyorsanız projeye dair, ki şu anda projelerinizin avan hali bitmiş olması, avan proje hali bitmiş olması gerekiyor. Kesite geçmiş olmanız gerekiyor artık. Ama bunu bile yapamıyorsanız eğer yorumlar kısmına lütfen yazın. Birlikte bir proje çizelim, bir proje alanı oluşturalım. Bakalım proje alanını en basit halinden avan proje haline nasıl dönüştürebiliyoruz? Ne kadar zamanımız alıyor? Farklı neler düşünebiliyoruz? Bunlar hakkında hem konuşmuş oluruz hem de bilmeyen arkadaşları bilgilendirmiş oluruz. Güzel bir video olur bence de. Evet, proje hakkında anlatacaklarım bu kadar. Verdiğim örnek kalemleri size göstermiştim zaten arkadaşlar. Bunların da linkini alt kısma ekleyeceğim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.